Dikkat endüstrisi dediğimiz şey, yapay zeka teknolojisiyle çalışan bazı algoritmaların sizin neye dikkat edeceğinizi tahmin etmesi ve buna göre size bir takım içerikleri göstermesine dayanıyor. Burada endüstri olarak adlandırılmasının sebebi 350 milyar dolar civarında bunun bir dijital reklam pazarına denk gelmesi. Burada yaklaşık 3.8 milyar insanın sosyal medya kullandığını biliyoruz bugün. Ve bunların gününün 2,5 saatini burada geçirdiklerini biliyoruz. Türkiye için örneğin 13 yaş üstü nüfusun %83'üne denk geliyor sosyal medya kullanımı. Ve burada dikkat endüstrisi size şöyle bir imkan tanıyor. Sizin neyi beğendiğinizi tahmin edecek, sizin ilgilenebileceğiniz ürünler veya ilgilenebileceğiniz siyasi içerikleri size gösterecek. Burada da mutlaka bir ekonomik içerik olmak zorunda değil. Siz bir toplumsal duyarlılıkla alakalı bir mesaj vermek isteyebilirsiniz veya bir siyasi bir mesaj vermek isteyebilirsiniz. Hangi siyasi mesajın kimin tarafından nasıl algılanacağını bu algoritmaların bilmesi ve size buna göre o mesajı iletmesi. Bu noktada en çok verilen örnek bugün Netflix'in kullandığı bir yöntem. Farklı filmleri farklı kişilere farklı posterler aracılığıyla, yani aynı filmi siz başka bir posterle size gösteriyor, başka bir sıralamayla size gösteriyor, sizin eşinize bambaşka bir posterle aynı filmi gösteriyor. Burada size yakaladığı daha önce izlediğiniz filmler, filmlerin süresi, hangi filmlerde kaldınız, filmler arasında geçiş yaparken hangisinde ne kadar durdunuz. Bütün bunlar aslında bir veri olarak bu algoritmalar tarafından tüketiliyor. İkna deyince genellikle aslında iki özne veya bir özne bir nesne aklına gelir. Bir ikna eden vardır. İkna edenin ikna etmek istediği bir takım düşünceleri vardır, yargıları vardır ve bir ikna edilen vardır. İkna eden, ikna edilene özelliklerine göre anlatır. Bu retorik olarak adlandırılır Antik Yunan'da farklı adlandırmalarla, farklı geleneklerde ilmü siyaset olarak adlandırılır ve bunlar tarihte öteden beri ikna konusu önemli bir konu haline almıştır. Hem eğitmenlerde hem düşünürlerde bir takım sözler söyleyecek olanlarda bunlar önemsenir. Bugün ise değişen şey şudur.
İkna eden ve ikna edilen farklı özneler tam anlamıyla değildir. İkna edilen aynı zamanda bir ikna edendir ama ikna eden de başka birisidir. Yani şundan bahsediyoruz. Burada ikna edilen tek bir kişi ama ikna eden bu algoritmalar aracılığıyla kolektif bir yapıdır. Bunun içerisinde bir takım ekonomik mesajlar iletmek isteyenler var, siyasi mesajlar iletmek isteyen var ama ikna edilenin kendisi var. İkna edilen aslında ikna etme yöntemini algoritmalara öğreterek ne konuda ikna edilmek istediğinin mesajını vermektedir. Son yıllarda yaşanan bazı gelişmeler bu ikna teknolojisi hakkında toplumun zihinlerinde soru işaretleri doğurdu. Özellikle Donald Trump'ın Amerikan başkanı olarak seçildiği seçimde yaşanan ve başrolünü Cambridge Analytica firmasının oynadığı rol toplum zihninde bir takım tereddütlere sebep oldu. Ve şu sorular sorulmaya başlandı. Acaba birileri bizi yapmak istemediğimiz bir şeye yönlendiriyor mu? Bizi manipüle mi ediyor? Bu konuda Cambridge Analytica'nın Facebook'tan edindiği veriler şöyle bir algoritmayla çalıştı. Toplumu belli gruplara ayırdı. Bu yaklaşık 30 kişilik veya 40 kişilik gruplara ayırdı. Ve sizin kim olduğunuzu aslında tespit etmeye çalışmadı. Sizin hangi gruba benzediğinizi tespit etmeye çalıştı. Ve benzediğiniz grubun nelerden etkilendiğini analiz etti. Bunun sayesinde sizi yönlendirmek istediği davranış veya tutum konusunda size özel değil, aslında gruba özel içerikler üretmeye başladı. Ve burada problem olan şuydu. Bunu sadece gerçek içeriklerle yapmadı, aynı zamanda sahte içeriklerle yaptı. Yani siz bir feministseniz Hillary Clinton'ın aslında kadınlara o kadar saygılı olmadığıyla alakalı bir takım sahte içerikler üretti ve sizi bununla ikna etmeye çalıştı. Bunun gibi aslında sadece siyasi alanda değil, birçok alanda bu manipülasyonun gerçekleştiğini tecrübe edildi. Ve bunun sonucunda toplumda yavaş yavaş bir uyanış başladı. Biz algoritmalarda veri olmak istemiyoruz. Son yıllarda konuyla ilgili yaşanan tartışmalar Aslında merkezinde kötü aktörlerin olduğu bir dünyaya doğru götürdü. Bu dünya aslında tanıdık bir dünyaydı. Distopyalarda karşılaştığımız bir dünyaydı. Ve bundan korkması için toplum aslında bir anlamda hazırdı. Oysa teknolojinin kötücül olduğu ve teknolojinin toplum karşısında etkin, toplumun ise edilgen bir varlık olduğu düşüncesi çok eskilere dayanır. Bu aslında teknolojik determinizm kavramıyla da adlandırılmıştır. Yani teknoloji bir faildir, bir aktördür, toplum ise edilgendir. Bu bir anlamda olumsuz teknolojiye karşı bir tepki oluşmasına sebep oluyorsa da, bazı faydalı hususları olsa da aslında toplumun sorumluluk üstlenmesinin de önüne geçmektedir. Eğer fail ben değilsem, aktör ben değilsem benim sırtımda hiçbir sorumluluk yok demektir. Oysa 1980'li yıllardan itibaren teknoloji tarihi üzerinde yürüyen çalışmalar şunu gösterdi. Aslında teknoloji tek başına şekillenmiyor. Teknolojinin kendi bir lineer gündemi yok. Burada toplumun beklentileri, toplumun cevapları, o sırada oluşmuş toplumsal beğeniler ciddi bir rol oynuyor. Toplum oluşan bir takım teknoloji alternatifleri arasından seçim yapıyor ve onu toplum kendisi büyütüyor. Dolayısıyla toplum aslında teknolojinin geliştiği yön konusunda en önemli sorumlu aktör. Evet, elimizde bir araç var. Bir alet diyelim, nötr bir alet. Bu alet kötü birilerinin elinde de bizi manipüle edebilir, toplumu bambaşka bir noktaya götürebilir veya bunun sorumluluğunu üstlenip onu çok daha iyi bir araç haline getirebiliriz. Peki bunu daha iyi bir noktaya nasıl getireceğiz? Esasında bundan sonra yanıtlamamız gereken soru bu. Bunu kim yapacak?